Her gün binlerce kişinin kullandığı servis araçlarında dezenfekte sisteminde çok farklı bir yöntem ekrana getireceğiz şimdi. Şoför bir butona basarak aracı kısa sürede dezenfekte edebiliyor. Şimdi haber muhabiri Ramazan Almaşehir'den bu sistemin detaylarını dinleyeceğiz. Ramazan, nasıl bir sistemden bahsediyoruz?
Hikmet Öztürk, koronavirüs tedbirleri kapsamında birçok çalışma yapılıyor. Maske, sosyal mesafeye, bir de zaten olmazsa olmazlardan el temizliği, bunun yanı sıra araçların ya da kullandığımız eşyaların dezenfektanı. Şu anda o bahsettiğin sorunun cevabı elimdeki kumandada. Yavaşça ilerleyelim. Artık yeni sistemle toplu taşıma araçları, özel araçlar ya da minibüslerde, bütün araçlarda aklınıza ne gelirse zaman kaybı olmadan çok kısa süre içerisinde şoför aracını dezenfekte edebilecek. Diyelim ki bunu bir dolmuş olarak düşünelim. Yolcular indikten sonra aracın dezenfekte edilip rahat bir şekilde yolculuk yapılması lazım. Hemen bu tuşa basıyoruz ve şu anda araçta dezenfekte işlemi başlamış durumda. Tabii bunun süresini araç şoförü kendisi belirleyebiliyor. Şu anda Ertan gösterirken kapatıyorum ve sistem birazdan duracak. Hemen tekrar eğer devam etmek istersek de yine bu sistemi çalıştırdığımızda yolcular indiği zaman aracımızı kısa sürede dezenfekte edebileceğiz. Bunu zaman aralıklarıyla yapacağız. Peki bu zararlı mı? Dezenfektanlarla ilgili birçok söylenti var. Ancak buradaki dezenfektanın yoğunluğu azaltılmış durumda. Yani insan sağlığına zararı konusunda da o riskler ortadan kaldırılmış oluyor. Bunu sadece toplu taşıma araçlarında değil, vatandaşlarımız kendi özel araçları için de kullanabilirler. Yani dolmuşlarda, minibüslerde, toplu taşıma araçlarında o bulaşın çok yüksek riskli olduğu yerlerde artık minibüslerde, araçlarda, bütün toplu taşıma araçlarında şoför bu dezenfekte kumandasıyla aracını yolcuların indikten sonra dezenfektesini yapıp tekrar yoluna devam edebilecek. Çok kısa bir sürede hemen tek tuşla açıp kapatıyoruz. Şu an Ertan onu gösterirken ben de detaylarını anlatmış olayım. Oldukça önemli bir sistem. Hemen burada da yine bir taksi var. Bu ticari araçta da yine sistem yerleştirildiği noktalarda hemen ona da çalıştırma butonuna basıyoruz ve araç içerisinde bunda o ışıklandırma sistemi olmadığı için belki görüntü biraz net olmayacak ama bunun da dört noktasında o sistemi görebiliyoruz. Yani pandemi ilan edildikten sonra koronavirüs tedbirleri kapsamında toplu taşımaya binişlerde vatandaşların hep akıllarında soru işareti vardı dezenfekte konusunda. Özellikle büyük şehirlerde bir aracın dezenfekte için bir firmaya gitmesi hem zaman kaybı ve trafiği de katarsak önemli bir zaman kaybı oluyordu. Ancak artık bu sistem sayesinde sürücü, Ertan bu taraftan bir daha gösterelim gelebilirsen, sürücü çok rahat bir şekilde yolcularını indirdikten sonra hareket etmeden dezenfekte edebilecek aracını. Sadece bu tuşu şu anda Ertan gösterebilirsen kumandaya bastığımızda işte araç çok kısa süre içerisinde dezenfekte olacak. Toparlayacak olursak artık bu sistem sayesinde araçlar kısa sürede dezenfekte edilip yolcular gönül rahatlığıyla araçlara binip özellikle toplu taşıma araçlarıyla seyahatlerini yapabilecek diyelim. Sözü tekrar.